Allah'ı bizden çok anan yok. Farkında mısınız? Günlerce, aylarca, haftalarca, yıllarca Allah'ı andım. Ha? Anmadın de.
Evet.
Mümkün değil. İmpos'un yaptığı espriler dışında hep Allah'ı andık. Hani güldürdüğü kısımları çıkar, hepsi Allah'ı anmak.
Bir ömre sığmaz kaptanım yazılanlar.
Sığmaz tabii. Tabii. Allah'ı en çok biz anlıyoruz. O Kur'an'ı buraya asıp da hiç okumayanlardan değiliz biz. Kur'an'ı indirmişiz, her türlü konuşuyoruz. Matematiğini, geometrisini, alayını, her şeyini konuşuyoruz Kur'an'ı. İşte bu güzel bir şey. Allah'ın anıldığı evleri Allah çok sever. Allah'ın zikredildiği evleri, böyle evleri Allah meleklerini gönderiyor. Uykunuz geldiği zaman öyle oluyor. Melekleri gönderiyor. Meleklere gidin irşad edin diyor. Yani oradan ilim öğrenin, ilim alın. Çünkü meleklerin hocası şeytandı biliyorsunuz. 40 yıl öğretmenlik yaptı meleklere. Şimdi şeytandan sonra hocaları yok. Allah'ın dabbetinden başka. Hocaları yok. Melekler çok çaresiz durumdalar. Bizim bir geçmişimiz var. <coughs> Meleğe soruyorsun sen tevellüt kaç, ne zaman doğdun? Bilmiyor. Biz hep varız diyor. İlkokulu nerede okudun? Hı?
Güldüm sadece.
Nasıl yani diyor. Bak ne kadar bizden aşağı durumda. Farkında mısın? Ondan sonra evlendi mi? O ne diyor? Bu insan gibi yaşamak değil ki bu. Bu ne bu? Ha? Kaç çocuğum var? Yok diyor. Biz bir çoğalırız diyor. Sayfalar gibi diyor. Çocuk falan olmaz bizde diyor. Ondan sonra bunlardan bahsediyorum. Bu meleklerden bahsediyorum. Şu anda iki tane melek de yazıyor bunları. Onlar da aynı şeyi düşünüyorlar ama çok konuştuğum için düşünmüyorlar. Çok anlattım bunu onlara.
Hı hı.
Çok. Siz niye varsınız? Ben onlara diyorum ki yazıyorlar şu anda. Bütün melekler takyon, siz anti takyonsunuz. Nasıl yani? Bak bir daha söylüyorum. Bizim insanların zamanı öne akar ya, yarına akar. Sizin de yarına akması için zamanlarınızın anti takyon olarak yaratıldınız.
Hı
Ama öbür meleklerde farkınız, onlar takyon. Onların zamanı geriye akar.
hı.
Allah razı olsun diyor. Ne güzel değil mi? Bunu bilmiyor. Sen öğretiyorsun. Sen öğretiyorsun. Takyon nereden bilsin melek? Anti takyon nereden bilsin? Sen anlatıyorsun bunu ona, öğretiyorsun.
Allah da diyor ki gidin irşad edin, bak öğrenin diyor. Benim anıldığım evlere gidin diyor.
Hı hı hı.
Oralara yığılın, orada anılıyoruz biz diyor. Beni anlıyorlar diyor. İrşad ediyorlar diyor. Gidin irşad edin. İrşad doğru yolu var, rüşt.
Hmm.
Meleklere şeytandan sonra tek öğretmen benim. Önce şeytandı. Melekler de kurtuldu şeytana biat etmekten, bidat etmekten. Kurtuldular.
Vay be.
Melekler bana yakın olmak zorunda. Akıllılar çünkü. Nefisleri yok ki dirensinler. Yok ben inanmayacağım ya, ikna olmayacağım falan diyemiyor. Bana uymak zorunda. Ben onlardan ne yükseğim biliyor musun? Neden yükseğim? Onlardan çok yükseğim meleklerden. Benim nefsim var kardeşim. İstesem her deliliği yaparım. Sen yapamıyorsun. İstesen de yapamıyorsun. Ey melek. İstesen de yapamıyorsun sen. Böyle bir şansın yok. Bak ben sizden o kadar üstte yukarıdayım ki her deliliği yapmak yetkime rağmen oturuyorum. Yıllardır Allah'ı anıyorum ve Allah'ı zikrediyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz. Televizyonda konuşuyoruz. Yani melekler benim öğrencim olmak zorunda. Ben takyon derken onlara işte neler çizebilirim? Yani anlatabildim mi? Ne matematik formüller verebilirim. Matematik de öğretebilirim. Çünkü melekler şaşırmak zorunda. Aa bu isimlendiriyor falan demek zorunda Adem gibi. İnsanlar meleklerden üstündür. Hain insanlardan da melekler üstündür. Kötü insanlardan. İnsan Cebrail'den de üstündür. İyi bir insan. Cennete gidecek insan. Dikkat. Onun yeri Sidretül Münteha'dır. Cennet şeyin yeri Cebrail'in. Üstüne çıktığı zaman ondan üsttesin.
Hmm.
Sabıkına gidersen üsttesin. Cebrail'den daha büyük bir şey, varlık daha yoktur. Şeref olarak falan, onur olarak, haysiyet olarak. Ama sen yukarı cennete gidersen, İbrahim'in yanına, Hazreti İbrahim'in yanına gidersen ondan da büyüksün. Allah'ın en sevdiği melek, bütün meleklerin peygamberinden daha büyüksün eğer hanifsen. Bu fırsatı kaçırmayacağız. Bu fırsatı. Yani Musti olmayacağız, Atilla olmayacağız. Sonuna kadar Allah'ın yolunda gideceğiz.
Evet.
Olay bu.
Hı.
Allah korusun. Bir Musti 35 olursak bitti. Her şey bitti. Her şey gider.
Evet kaptan. Korkunç.
Kaptanım, Hazreti Muhammed'le senin aranda bir şey var mı?
Var. O benim peygamberim, onun tırnağına kurban olurum. O benim dinimin kurucusu, bana Kur'an'ı getiren kişi. Çok teşekkür ediyorum kendisine ve elimden geldiğince Allah'a onu Sidret-i Münteha'nın yukarısına çıkarması için. Sidret-i Münteha'da Makam Mahmud var. Onu yukarısına çıkarmak için elimden geldiğince dua ediyorum. Salatü selamlarımı esirgemiyorum. Herkese peygamberimi övüyorum. Sadece sizlere peygamberimizin hatalarını anlatıyorum. Tıpkı Hazreti Süleyman'ın attan ayağını kesmesi gibi, öbürünün karısını almak için kocasını öldürmesi, yani harbe göndermesi gibi anlatıyorum. Ben bunları anlatırım. Ama peygamberle olan özel ilişkimi soruyorsan, Kur'an'da ne yazıyorsa, içindeki Muhammed arkadaşınız falan ne diyorsa o benim. Benim başımın üzerindedir onlar.
Mesela onu size ona sorduklarında ne cevap veriyordu kaptan dabbet olarak?
Adalet olarak doğruyu Allah meramı nedir? Allah meramı şudur. Peygambere her türlü açık hüccet indirdiğimiz halde peygamber son nefesinden sonraya defterini açık tuttu. Keşke atası İbrahim gibi ben uyardım diyor Allah Kur'an'da. Atan İbrahim gibi Hanif ol dedim diyor. Olmadı diyor. Bir Ayşe yüzünden. Ya ne kadar önemli bir kadın hayatımızda ya. Vallahi hayret bir şey ya. Bir Ayşe yüzünden ya. Öyle işte. Yani ben şey de bilirim. Peygamberimizin hayat hikayesini anlatabilirim yani. Ama size anlatırım. Haniflere. Başkasına anlatmam. Şimdi biz öyle yapıyoruz şeyler. Yaşar Nuri Öztürk, Allah rahmet eylesin. Namaz kaç vakittir, kaç rekattır diye sorduklarında sorarız. Kur'an'a göre mi? Kur'an'a göre mi, İslam'a göre mi? Kur'an'a göre olmaz. Sen İslam'a göre sor şimdi. Boş ver. Kur'an'ı boş ver. İslam'a göre sor. Hocam Kur'an'a göre. Mesela boş ver oğlum. İslam'a göre sor. Peki İslam'a göre 5 vakit. Bak Kur'an'a göre sorma diyorum. Israrla söylüyorum. Kur'an'a göre sorarsan doğruyu açıklayacağım. Doğruyu söyleyeceğim. Sabahtan öğlene, öğlenden akşama ve bütün gece olmak üzere 3 vakittir. İranlılar 3 vakit kılıyor namazlarını, değil mi? İran'da öyle kılınıyor. Hacca gidiyorsun, 2 rekatı birleştiriyorsun.
Hacca gidince de öyle.
Ha? Cem ediyorsun rekatları, vakitleri, onu kılıyorsun.
Şimdi onun için biz üzerimize geldikleri zaman şunu söylüyoruz. Bak bir daha söylüyorum. Mantığı anladın. Çok iyi anladın.
Evet. Çok iyi anlıyorum.
Hocam, hani var ya hocam soruyor. Namaz kaç vakittir? Yazılı mı Kur'an'da? Bak kardeşim öyle sorma. İslam'a göre, geleneksel İslam'a göre mi soracağım? Kur'an'a göre mi soracağım? Hocam ikisi aynı şey değil mi? Bak değil kardeşim. İkisi aynı şey değil. Peki Kur'an'a göre bak vazgeç sor. Bak onu sorma. İslam'a göre sor. Peki hocam İslam'a göre vakit kaç vakit? İşte 5 vakit yavrum. Ama benim kitap ve dinim değil yani o. O benim kitap ve dinim değil. O atalarımızın dini. Böyle de bir terbiyesizliğim vardır benim. Bunu şeyle kararlaştırdık. Rahmetli <laughs> Yaşar Nuri Öztürk'le.
Şen Evet, o da hep öyle söylerdi gerçekten.
Mantığı anladınız değil mi?
Evet.
Evet.
Hı hı.
Zorla Kur'an'ı sordurtmuyorum. İslam'a göre diyorum, sordurtuyorum ve onun cevabını alıyor, rahatlıyor.
Evet.
Ama şunu hiç akıl edemiyorlar. Peki bunun cevabını aldım. Kur'an'a göre kaç vakit? İşte o zaman ben tıkanıyorum. 3 vakit. İşte o zaman ben tıkandım şimdi. Hocam ya bunlar aptal mı? Herkes 5 vakit kılıyor. Bak şimdi. Ben sana söyledim. Baştan ben üzerime gelme dedim. Söyledim bunları.
<laughs> Uğraştır ondan sonra.
Buraya evet, evet. İşte Ettehiyyatı okurken şaşırdım. Hocam ne yapmam lazım? Bir daha mı sehiv secdesi yapıp tahiyyatı? Ona şunu söyleyemiyorsun. Tahiyyat diye bir şey yok. Bir şiir uydurma bir şey eklemişler oraya. Böyle bir ayet yok. Böyle bir şey yok. Sübhaneke yok, o yok, bu yok. Hatta Fatiha'dan sonra amin demek diyor. Namazdan çıkıp amin diyebilirsin. Fatiha okursun amin dersin ama içinde diyemezsin. Bütün bunları anlatamıyorsun.
Yok.
Adam sana soruyor. Ya diyor Sübhaneke okurken cenazedeki gibi celle selamüke dedim diyor. Bozuldu mu diyor namazım. Ulan
Zaten bozulmuş.
olmayanın adresini soruyorsun bana. Tamam mı? Şimdi ben yiyeceğim kafayı yani. Var ya hocam bunu kalemle anlattık, karpuzla anlattık. Bununla anlattık, kirazla anlattık, bademle anlattık. Ayten o gün çok üzgündü, çok ağlıyordu. Ayten kim? İşte ne bileyim anlatıyor adam. Ayten diye biri var değil mi? Ayten mi o? Hocanın Ayten'i var bir tane.
Ha, evet.
He?
Öyle bir şeydi ya, tam hatırlayamadım ben de ismini.
Çok güzel o ya. Bir tane açsanız da izleyelim ondan.
Onun adı eşofmanlı, yani cübbeli.
Eşofmanlı.
Ne hocaydı adı? Şevket Hoca.
Şevket Hoca evet.
Hı hı. Onu, buna bir dadandınız mı bir daha da bırakmıyorsunuz adamı.
Birçok var. Hangisini izleyelim?
Abi hangisini tıklar hiç fark etmez.
İlkini açalım o zaman. Eşofmanlı Şevket Hoca.
Evet. O Ayten bunu anlatıyor, Ayten hikayelerini falan.
Ha yok, şey koymuşlar. Mesut'u koymuşlar. Kız olanını açalım. Buraya erkek versiyonunu koymuşlar.
Ha, ha, kız olanlar daha iyi.
Tamam.
Hı.
Şurada.
Sosyal ortamlarda.
Selam. Teşekkür ederim.
Zafer neyiniz oluyor?
Sevgilim oluyor.
Şunu alın da bir saniye.
Hı.
Kenara bak.
Ha. Şöyle koy koy şöyle. Seyretmeyenler seyretsin bu adamı. Hı.
Hmm. Evet.
Eşofmanlı yani cübbeli.
İyi akşamlar sevgili seyirciler.
<laughs> Tipi de şey vardı ya, beyaz hoca vardı.
Cehalet çölünde bir baha, zamanın ötesinde bir deha, en sevdiği şarkıcı kendisi gibi duygusal olan Baha.
O. Zekeriya Beyaz tipi de. Hı.
Yok değil.
Ne de kediler.
Ha, olabilir de bilmiyorum tam.
Kurumayan İrfan Pınarımız Eşofmanlı Şevket Hoca'yla Online'a Doğru programına hoş geldiniz.
Şeyde kadın da kedilere benziyor değil mi?
Evet.
Evet şöyle gelsene bir daha rahat görürsün.
Şey.
Hocam, nasılsınız?
Bir yere gönderme var.
Mafya değil mi? Mafya değil mi?
Baha'nın bir şarkısında zikrettiği gibi kutupta yaz gibi özledim seni nezaket.
Hı. Başladı hoca konuşmaya.
Güzel.
Sarışın kıza söylüyor.
Gittiğin her yer sarışınlığın başkenti. Gittiğin her yerde seni sosyal medyadan görüyor, kimi zaman yorum, kimi zaman da retweetle sana sinyali çakıyorum.
Ben de böyle ışık tutulmuş tavşan gibi kalıyorum hocam.
<laughs>
İnternet ve sosyal medyayı ustalıkla kullanıyorsunuz.
Şimdi o nezaket bu kadın kedicikleri canlandırıyor.
Yeterince usta değilmişim ki
Kedicikler var ya, ha, onu canlandırıyor. Motorlar onlar.
Evet evet.
bu hacim israflarını sosyal medyada beni bulurken engelleyemedim. Bu ve bunun gibi hayal kırıklıklarımı yeni kitabım Gülü Susuz Seni Layıksız Bırakmam'da.
Bu da Yaşar Nuri Öztürk. Yeni kitabımda bunu bana sorma. Yeni kitabımı oku.
Reklam girdi bir saniye.
Bütün hocaları birleştirmişler, ben yokum içinde.
Hı.